Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta güncelleme zaten geldi. Sabah bir video yüklemiştim hatırlarsanız. Ana hesapta kupa yolu ödülleri bana gelmemişti. Bu hesabımda da garip bir şekilde 20.000'den başlıyor ve 43.500'e kadar gidiyor arkadaşlar. Bu hesaptaki maksimum kupamı göstereyim. Direkt oraya kaydırmaya uğraşmayayım. 43.500 kupaya kadar ödüllerim var. Bu ödüllerin hepsini toplayacağız ve buradan Chester'ı bu hesapta açmak istiyorum. Zaten 3800'den 1900'e düştü. Yarı fiyatına. Fakat başlamadan önce şuradaki ücretsiz kredileri bir toplayalım isterseniz. Hatta direkt kupa yolundan başlayalım. En son oradakileri alırız. Şimdi şuradan 80 krediyi ben alacağım. Şöyle hızlıdan bakalım. He, kupa yolundaki şeyler çöp olacak yalnız. Güç puanları. Ona yapacak bir şey yok arkadaşlar maalesef. Aa yo. 43 puan da böyle veriyor. Doğru. Ben şu an direkt bir tane karakteri seçeceğimi düşündüm. O zaman bir sıkıntı yok arkadaşlar. Aynen bunları da Chester'a verebiliriz ve Chester'ı direkt maxlayabiliriz. Bakalım. Güzel olacak. Altınımız da eksikten. Bak o da çok güzel oldu. Evet, güç puanımız artıyor. Altınımız artıyor. Hepsi artıyor. 43.000'e kadar bu ödülleri toplayacağım. Ana hesapta maalesef dediğim gibi yok. Ana hesapta şu an Chester'ı alamadım garip bir şekilde. Yan hesabı alıyorum yani. Böyle garip bir durum. Birazcık garip bir durum ama <laughs> böyle yani arkadaşlar. Evet, şu an 500'e kadar geldi. Bu arada mailimde de 630 puan daha var. Hani burada yetmese bile, ki burası bile yetecek gibi geliyor bana şu an. Burada yetmezse oradan tamamlayacağız. 600'e geldi. Şöyle 80 daha aldım. 40 daha aldım. Bu hesapta da biliyorsunuz eksik karakter yok. Yani bir Gray var, bir Chester var. Gray'i zaten görevle alacağız ki oyuna eklenmesine 20 gün gözüktüğü için şu an o Star yolunda yok arkadaşlar. Ya bu yüzden bundan sonraki artan puanların hepsi geri gitmiş olacak. Şöhrete gitmiş olacak. Yani bu yüzden onun dengesini bir kurmam lazım gibi. Bakalım. Bakalım nasıl olacak. 900'e kadar geldik şu an. 1000 oldu bu 80'le birlikte. Gayet güzel. Son bir 900 lazım ya şu an. Hop. 1105. Bu arada siz ne yaptınız? Kupa yolunu size verdi mi? Vermedi mi? Durum ne? Oyun şu an sürekli bir bakıma falan giriyor. Bilmiyorum, değişik şeyler oluyor. Ben de tam çözebilmiş değilim işin açığı. Bana da yani yorumlarda bayağı bir şey soruyorsunuz arkadaşlar. Elimden geldikçe bildikçe cevaplamaya çalışıyorum ama karmaşık sorular soranlar da var. Benim de anlamadığım noktalar <laughs> gerçekten var. Bu arada bu videoda bir like atmayı unutmayın. Uzun zaman sonra bir efsanevi karakter alıyoruz demeyeceğim. Geçenki videoda biz Omega kutuda almıştık ya efsaneviyi. Evet doğru, bak şimdi o geldi aklıma. Şimdi 1340 oldu. Burada bayağı bir ödülümüz var. Bir de dur bekle brom.
Teamwork makes the dream work.
Elmas vermeyeceğim sana tabii ki. Benim burada 630 var. Şimdi kupa yolundakini açayım mı? Burayı mı alayım bilemedim.
Yani kupa yolundan devam edelim ya. Fark etmez herhalde değil mi? Onu da sonra işte o şöhrete gitmiş olacak. Mailden herhalde kaybolmaz o. Kaybolma süresi diye bir şey var mı? Hemen bir ona bakacağım. Ya öyle bir şey yok arkadaşlar. O yüzden kupa yolunu toplayalım madem. Kupa yolunun çünkü biraz sıkıntıları var. Belli olmaz sağ solu. Ne olacağı belli olmayacağı için. Şu an buradan toplayıp almak istiyorum ben bunu. Buradakileri bir an önce toplayalım. Patlamadan, bir şey olmadan. 1630 oldu. Gayet güzel. 1650 oldu. Artık bayağı bir yaklaştık. 1735 çok güzel. Hop. Bir 480 daha. 1840 oldu. Şöyle 1865 oldu. Ben yine görüntüsünü bir alayım bunu. Videonun kapağına falan bir şeyler yaparız arkadaşlar. Yapmadı. Böyle deyip yapmadım da oluyor. Evet, Chester'ımız şu an direkt böyle mi geliyor harbiden ya? Aa, gelişi farklı oluyormuş bak. Gelişi değişmiş arkadaşlar. Evet, Chester'ı bu şekilde almış olduk yani. Ne diyor? Şimdi şöhrete kaydı olay. Ya bundan sonra Aa, biraz bak şöhrete gitti puan. Bundan sonra bunları almamın madem mantığı yok. Bunları da bekleteyim ben. Eğer bunları şu an toplarsam şöhrete gidecek yani. Şöhrete gitmesini ben bu hesapta istiyor muyum? Yok vallahi istemiyorum. Şu an o demek ki o zaman bu 600 puan da almayacağız arkadaşlar. Şuradaki 600 puanı da almamam lazım. Bu da boşa gider. Aa, ulan ne oldu? Bunun süresi dolmuş diyor. Aa, yo, süresi dolmuş dedi, verdi şimdi. Arkadaşlar oyun bakın sabah güncelleme geldi. Bir daha sakın tıklatma bana. Ha iyi, tamam, tıklatmıyor. O kadar da bozulduysa harbiden kötü diyecektim. Yok, o kadar bozulmamış. Bu arada 1-2. yıl şeyi yok muydu bu hesapta ya? Ben bu hesabı yeni açtım tabii, doğru. Bunda sadece 3 ve 4 var. O Chester'ın şeyleri gelmiş buraya. Bir ton özel teklif. Evet, günlük bir 15 altınımızı da şöyle alalım. Şimdi ücretsiz 80 elması burada yine almak istiyorum. Bir şey diyordum. Dediğim şeyi de unuttum şu süresi dolmuştan dolayı. Benim kafam bozdu orası bir. Unutturdu bana bir anda her şeyi. Şimdi neyse, o zaman gelelim. Bu arada garip gözüküyor. Görünüm değişmiş bak. Ana hesapta hepsi 11 olduğu için ben buraları görememiştim böyle ama buradaki görünüm de bir değişmiş hocam. Şimdi güç puanlarını buna vereceğiz abi. Ha, güç puanımız şu an 2870. Bir dakika abi, o zaman ha tamam, yok. Diğer güç puanları gitti mi diyecektim. Diğer güç puanları yo gitmiş mi ya? Anlamadım ki ben şu an. Yok bak, bu mesela 679 istiyor. Tamam, onlar çöpe gitmemiş. Bir an bir çöpe gitti diye üzüldüm. Şu an güncellemeyi de ben de yeni çözdüğüm için arkadaşlar biraz şaşkınlıklar olabiliyor tabii ki. Şimdi bakalım kaça kadar basacağız, ben merak ediyorum. 11 yapabiliyor muyuz? 11 yapamadık. 10 yaptık. Yani 1440 güç puanı lazım. Hani şuradaki markette güç puanı varsa alırız diyecektim. Almasına alırız. Ama şöyle bir durum var. Bu da yetmeyecek gibi. Bu da yetmeyecek gibi.
Deneyelim ama yine de. Klan şeyi de bugün bitiyordu ya aslında. Ama o da yetmeyecek arkadaşlar. Yok, o da yetmez. Şöyle birazcık daha bir bakmak istiyorum. Nereye kadar gelmiş?
Best wishes.
Ben 1170'teyiz. 300 lazım. Ya o zaman ben burayı alıyorum arkadaşlar ya. Hadi şöhrete gidiversin birazcık. Bir şey olmaz. Karakteri bir maxlayalım. Karakteri maxlayalım. Maxlamazsak şu an ayıp olur. Bu kadar ödül var. Toplayalım bari. Hop bir 130 daha aldım. Oldu mu acaba şu an? Şu 40'ı da alalım bir bakalım. Aa, 1470 olmuş bu arada. Az önce bir tane daha boşa basmış olduk. Neyse tamam. Şimdi şöyle bir karakterimizi 11 seviye yapalım o zaman.
You want salt with that?
Chester'cığımızı 11 seviye şu anda yaptım.
Explode.
Altınımız falan var. Çok güzel. Şöyle aksesuarını çat diye alıyorum. Yıldız gücümüzü çat diye alıyorum. Eşya olarak da bir tane tabii ki her zaman hız basıyoruz. Hızı unutmayın. Hız önemli arkadaşlar. Kesinlikle basın. İkinci olarak da bunun sağlığı çok yüksek değildi. Bu yüzden buna sağlık basmaya gerek yok. Yani gözü basmıyorum. Kalkan da basmam. Tamam, hasar basayım. İkinci eşyasında bu şekilde hasar yapacağım arkadaşlar. Böylelikle yeni karakter Chester'ı bu şekilde maxlamış olduk. Yan hesapta kupa yolu ödülü verdiği için maxlamış oldum. Ana hesapta şu an hiç maxlayamadım. Ya hadi bir tane de girelim. Bir tane de girelim. Öbür türlü çünkü girmezsek de ne olacak? Ayıp olacak. Karakteri bir denemek lazım. Ayıp olmasın diye. Chester'cığımızı. Evet, şöyle bir mermi attıktan sonra bak iki mermi attık, sonra üç mermi attık. Gayet temiz bir şekilde öldük sonra. Gayet temizdi yani. Ölüşümüz de harbiden çok temizdi. Tertemiz böyle. Bize adam AFK bu arada ya. Bot geldi bak şu an. O da Grey almış. 500k hasar verip. Bizim Pam golü atamadı bu arada. Hangi ulti gelmiş? Patlatan gelmiş. Selamun aleyküm. Sana bir şöyle bir vurup seni bir patlatalım. Bu ultiyi ben şu an şeyde kullanmak istiyorum yalnız ya. Diğer böyle bunlar direkt ortadan geliyor ya botlar. Ortadan geldikleri zaman yardıracağım. Üçüncü karakter nerede Allah'ın aşkına ya. Ah be botlar be. Çalının içinde kaybolmuş şu an. Bak şimdi üçüne birden ultiyi sallıyorum. İyi izleyin.
Random things! Go team!
Güm. <laughs> Ulan sağlık geldi. Değiştir değiştir. Ah bastım ki ya. Sonra ultiyi elimden bırakamadım. Bakalım az önce nasıl sattım? Tamam. Az önce satmıştı ama şu an satmadı. Kardeşim bu sefer atmayı tercih etti. Bu arada karakter özel yeni bir görev geldi mi? Yeni görevi gelmemiş bak. Chester'la 10 savaş kazan, 15 savaş kazan. Normalde bunlar da geliyordu ama bu karaktere gelmemiş arkadaşlar. Yani videoyu da daha fazla uzatmak istemiyorum. Chester'ı bu şekilde alıp maxladık. 11 seviye yaptık. Like'ınızı atmadıysanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.